Merhaba sevgili seyirciler. Meyveler yüksek oranda fosfor, sodyum, potasyum, kalsiyum, demir ve manganez gibi mineral tuzlar içerir ve ayrıca yemek yemeye mecbur olan anemi, mide ekşimesi ve kabızlıktan muzdarip olanlar için A, B ve C vitaminleri içerir. Ama faydalarının diyabet hastaları için de olduğunu bilmeliyiz. Önerilen birkaç çeşit beyaz dut var. Ama bir yıl önce şeker hastalarına sağladığı büyük faydalarla göz önüne alındığında kırmızı ve mor renkli dutların yapraklarından da bahsetmek mümkündür. Ancak size daha çok bu tarz videoları paylaşmamız için yorumlar ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yapılan bazı çalışmalar ve tıbbi araştırmalar son zamanlarda hastaların aldığı ilaçlı çantalar yerine dut yaprağı kullanmasının daha faydalı olduğu verilerine ulaşmıştır. Kan şekerini düşürdüğü için tedavi tabletleri karaciğer yetmezliği yaşayanlar için kullanılır ve bu yöntem araştırmalarda bariz yerini göstermiştir. Sabahları insülin dozu alma, erken yaşta şeker hastalığı olan kişiler için bir yoldur ve esas olarak insülin tedavisi alanlar ağaçlardan veya topraktan çilek yaprakları koparıp kaynatıp içebilirsiniz. Yeşil yaprak içeren bitkisel çaylar kullanın veya dondurucuda saklanan kuru yaprakları kullanabilirsiniz. Üzüm yapraklarını muhafaza etme yöntemiyle çözüldüğünde ve gerektiğinde bir veya iki yaprak alıp ve ardından suya ekleyip kaynatıp yirmi dakika bekletilir. Sonra hastanın ihtiyacı ve tahminlerin büyüklüğü nedeniyle içilir. İçindeki şeker düzeyi tıbben önerilir ve zeytin yaprağının şeker hastalarının kişisel sorunlarına ve psikolojik yönden de faydaları vardır. Enjeksiyonla insülin almaktan zeytin yaprakları tercih edildiğinden hazırlama yöntemi zeytin yapraklarının doğrudan ağaçtan toplanmasını içerir. iki yıllık zeytin ağacının yapraklarını toz, kir ve böceklerden arındırmak için iyi yıkayın. bir buçuk litrelik bir kaba su koyun, bir kasede ateşe koyun. Kaynadıktan sonra zeytin yaprakları soğuyana kadar üç dört dakika bekletin. Sonra süzüp yapraklardan kurtulun. Bu işlem yapıldıktan sonra artık ilaçlara ihtiyacınız kalmamıştır. Şişelere süzüldükten sonra yapraklardaki organik ilaçlar suyun içinde kaybolur. Böylece şişelerde insülin veya herhangi bir özel ilaç almamanız çok önemlidir. Bu tarifle kan şekeri seviyesini düşürmek, şekerin çok düşmemesi ve çok fazla kabarmaması dengesi sağlanmış olur. Bu tarifi yemeklerden önce günde üç defa uygulayarak yemek komplikasyonlarına neden olan sınırlamalara gerek kalmaz. Günde üç kez veya gece bir kez uygulayarak yüzdeleri kaydedin ve sonucu gözlemleyin. Farkın net olduğunu ve zeytin ve yeşil yaprakların daha iyi bir tedavi olduğunu göreceksiniz. İlaçlardan çok daha iyidir.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.